Hazreti Asiye, Firavun'un karısı olduğu halde Allah'a iman eden bir kadındı. Hazreti Asiye'nin iman ve ibadetini gizlemesi uzun süre devam etti. Bardağı taşıran son damla, Firavun'un Maşita adında iman eden bir kadını çocuklarıyla birlikte fırına attırması oldu. Hazreti Asiye bu duruma öfkelendi ve Firavun'a şöyle haykırdı: İnanan insanlara bu işkenceleri nasıl yapabiliyorsun? Şunu bil ki ben senin de benim de alemlerin de Rabbi olan Allah'a iman ettim. Firavun bunu öğrendiğinde güneşin altında çok şiddetli işkenceler yaptırdı ve işkencelerle onu şehit etti. Hazreti Asiye vefat etmeden önce Yüce Allah'tan şu dilekte bulundu: Rabbim, katında benim için bir ev yap. Yüce Allah duasını kabul ederek kendisine başını yukarı kaldır buyurdu. Başını kaldırınca cennette kendisi için inciden yapılmış sarayı gördü ve tebessüm etti.